Beyazıt Bestami Hazretleri böyle ilk genç, o da şeyh, genç şeyh olduğu zamanlar, zuhuratlar olduğu zaman seyhalar atarmış. Seyhaların arkasından da ağza alınmayacak küfürler edermiş. Dervişe, senin ananı da avradını da. Yani dervişler demiş, efendim ne anamız kaldı ne babamız kaldı ya. Böyle böyle demiş, ben değilim o demiş. Siz deniz demiş yani, siz deniz. Demiş bir daha olursa elinize demiş bir uyarıcılar alın, dürtün böyle sopalarla bıçaklarla da kendimize gelelim diyor. Bazıları almışlar yanına hakikaten, laf dinliyorlar yani. Hazret gene böyle zuhurat olunca feryat figan dürtüyorlar orasını, Hazret daha çok bağırıyor. Zikrullah'tan sonra yaptın mı demiş gene, daha kötüsünü yaptınız demişler. Siz de batırdık. O zaman ben değilim, nefsim de o demiş bağıran. Ben zikrederken nefsim dayanamaz. Feryatı figan eder. Bu kafa onun. Anladınız şimdi değil mi? Ama zikir burada. Bu kafa onun. Onun için bağırtır istediği kadar. Bu da enteresan bir şey. Ha, bu ayrı zuhuratlar bunlar. Onlara göre onlar. Ama siz aynı taklidi yapmayın. Mesele bu. Ha, varsa bir zuhuratın, geldiyse meydana Hazreti Pir, niyaz edersin, zikre devam edersin. Öyle yapanları da gördüm ben İstanbul'da. Öyle yapanları da gördüm. Birkaç tanesi vardı işlerinde. Hazreti Pir zuhur ettiği zaman hay hay derlerdi böyle. Efendim bakardı böyle. Anlaşırlardı. Ama taşkınlık yapmazlardı. Görürlerdi. Daha da güzel zikre başlarlardı. Dikkat ettiğim bir de o vardı. Böyle Hazreti Pir zuhur ettiyse onlar farklı. Onlar bu sefer daha dinç oluyorlardı. Ay, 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 daha heyecanlanıyorlardı. Heyecanlı yapıyorlardı bu sefer. Kendileri söyledi bana. Her ay ve 15 günde biz Hazreti Meydan'da görürdük dedi ya. Yalan mı söyleyecek adam? Ha bu oluyor mu böyle? Oluyor. Onun için yer ehli ve gök ehlinin birleştiği yerde bulunuyor mu zikrullah? Öyle midir? Öyledir. Her zaman böyledir. Kabahat kimdedir? Yaptıranda değildir, yapandadır. Mesele bu. Şeyhin bir şeyden haber olması önemli değil. İçeride adam gibi derviş varsa o dervişlerin ikisinin, üçünün maneviyatı bir araya geldiği zaman uhrevi alemdekini çeker indir aşağıya. Neye benzer bu iş? Plotoner gibidir. Nasıl böyle binaların üzerlerine bir tane yıldırım çekici koyarlar. Zikir olan yapılanlardaki de melekleri çeker. Varsa içeride güzel bir zikir, o plotoner vazifesi görür içerideki dervişan. Onu çeker. Ha, yansıması olur mu aşağıya? Olur. Ayrı mesele. O zaman kendin yaşa o zevki sefayı. Haftayı beklersin iple. Tekrar zikredelim diye. Yani ben sizin haz almanız için istiyorum zikir yapmanız.
Yoksa biz 30 sene daha 40 sene daha böyle yaparız. Salla maaşı al maaşı hesabı olur. Han derler ya, salla başı al maaşı. Öteki türlü ama hazırlık yapmak apayrı bir şey değil mi?
Eyvallah.
Yani imanın artar. Ölüm senden korkar. Sen ölümden korkmazsın. Yani sahabe beklermiş ölmeyi. Ne zaman gelecek bize diye. Çünkü birçok şeyler yaşadılar. Gördüler. Şimdi derviş korkuyor ölmekten. Dervişe soruyorsun, desem ki manasında tarif etsem 2 gün sonra öleceksin diye evinden ayrılmaz. Dua et, Ya Rabbim ömrünü uzatsın der. Öteki sevinirdi. Gideceğim diye seviniyor. Biri de öleceğim diye korkuyor. Korku varsa imanın azlığındandır. İnsan sevdiğine gitmek istemez mi çocuklar? O zaman sevmiyoruz biz ya. Sevdiğimizi zannediyoruz. Madem seviyorsunuz Allah'ı, hadi Allah'a gidin desem hanginiz gidersiniz? Yani bir düşün şöyle. Ben Allah'ı her şeyden fazla seviyorum. Nasıl seviyorsun? Hadi öleceksin yarın desem. Gider misin? Donum kirliydi, şurası böyleydi de bu. Ya mazereti yok bu işin. Bu işin mazereti yok. Allah. Madem bu kadar muhabbetin var, bir kız için ölebiliyorsun. Seviyor, aşkından ölüyor çocuk. Kız da ölebiliyor erkek için. Allah için ölenler bir tek Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri'nin, Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri'nin sahrada, çölde artık adam o zikrullahın içine girmiş, hep aynı tesbihat yapıyor. Allah, Allah, Allah çıkmış. Artık yön mön kalmamış, hiçbir şey kalmamış. Sadece Allah, Allah, Allah gidiyor. Hazret de karşılaştığı zaman diyor ki, selamünaleyküm diye baştan ikaz ediyor. Adam Allah, Allah diyor. Bir daha selamünaleyküm yok. Bir daha yok. Bu sefer diyor ki, Allah için canı verir misin? Gözünü açıyor, Allah diyor, vefat ediyor. Hani herkes Allah'ı çok seviyor ya. Yani birçok insana söylüyorum bunu, sadece size değil. Televizyonlarda bir sürü alimlerimiz var, şeylerimiz var. İşte Allah'tan başka şey sevilmez. Allah bir de Allah. Yahu desem ki sana bir hafta sonra öleceksin. Hakikaten öleceksin. Sevincinden helva dağıtır mısın? Değil mi? Dağıtır mısın helva sevincinden? Ben öleceğim çocuklar, müjde geldi bana. Onu Fahrettin Efendim yapmış. Sefer Efendim anladı. Ben kendisinden duydum. Efendim dedi ki çocuklar size bir müjdem var dedi. O bize sevindik. Efendim ne zaman müjde? Yarın inşallah dedi. Sevindi dedi böyle de. Yarın, yarın. Müjdem var size. Biz de bekliyoruz müjdeyi dedi. Ondan sonra yatağa yattı dedi. Hadi bakalım oku bakalım Virdi Sagir'i. Virdi Sagir'in yarısına geldim vefat etti dedi. Müjdeymiş dedi. Nasıl sevindi ama dedi. Hayret bir şey ya. Şimdi nasıl buna dua etmesin değil mi? Oraya ayak ucuna gidip de şeyine gidip de edilecek, hak etmiş artık onu. Hak etmiş. Seviniyor. Muzaffer Efendi vaaz etmiyorum. Çocuklar hepiniz kasetler duymadınız mı?
Yok.
Güneş gurura eriyor artık. Çok arayacaksınız. Ben sevdiğime kavuşuyorum size meselesi.
Cuma hutbesi.
Yahu Sevinenler gördük mü biz? Gördük. Biz sevgilimize, sevdiğimize Allah demeyi bilmiyoruz. Mesele bu. Ya hep tarif ediyorum. Hep tarif ediyorum. Böyle zikredin çocuklar. Böyle yapın. Farklı olduğunu hissedeceğiniz. Ama gayret ederseniz olmayacak bir şey yok. İnşallah taklitten hakikata dönülür. Başta taklit edin. Ama son hakikat olur. Haftaya benden önce gelirsiniz buraya, onu da söyleyeyim. Öyle bir zevki yakalarsanız. Anladık mı? Allah, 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 Allah. De bu. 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 Yani. Kalbi de içine vereceksin. Bu dilin damağına yapıştırıyorsun. Ses kulağa gitmiyor. Kalbe gidiyor. Azıcık bir şeyden dahi lezzet alırsınız. Nedir bu? Şimdi balın kavanozunu gördüğünüzde kokusunu aldınız. Bu kadar. Sonra kaşıkla yemek var bunu. Ya kaşıkla yemek var. İlahi de yaparken böyle şeye söyler gibi. Hazreti Resulullah Efendimizin huzurunda olsan bağırır mısın bu kadar? Misal veriyorum. Ya Resulallah dersen bir şamar koyarlar adama. Misal yani Ya Resulallah muhabbetle ona. Çünkü zuhurat olur, bilmezsin. Belki de onun ruhaniyette bir şey olur yani. Ne yapıyoruz? Görür gibi ilahi söylemektir. Dünyanın neresine gidersen git, bütün dinleyenler lezzet alır. Eğer nefsinle bağırırsan ses güzeldir, kulağa tırmalar. İçeride bir tekme vardı, tak tak vurur kafana. Ama öteki türlü seni mest eder. Mest eder. Efendim öyle derdi. Sultanahmet mi gelmiş, kim gelmiş dergaha da. O kadar hoşuna gitmiş ki Zakir Baş'ın söylediği şey, ellerini böyle vururken giydiği o kumaşlı pantolonun kan çıkmış dışarıya. Kan kan. Farkında değil. Bir kese altın çıkarmış atmış. Ha şimdi beklemiyor öyle at çektiği bir kese altın yok. Atarsa bir kesme şekeri veya da bir torba akide şekeri atarız yani.